Herkese merhaba arkadaşlar, ben Apotext. Uzun zaman önce bir oyun oynamıştık. Creatur.io. Şimdi ona yeni güncellemeler gelmiş. Yani ısırmalı bir oyunu. Isırmayı geliştirdik diyorlar. Daha manyak ısırabilir. Bana manyak ısırabilirsiniz derseniz hemen oyun oynarım. Şimdi oyuna tekrardan gireceğiz. Nickname'ini seç. Bir oyunda isim çok önemli. Ham. Ha, ham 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 ham. Diğer insanları ham yapacağız. Hadi artık başla. Hala başlamadı. Oyuna alışmam lazım. Eski yetenekleri. Oo, direkt hemen atımızı aldık. Hatırlarsanız bu atla çok hızlı koşalım. Oha, başlar başlamaz öldüm ya. Bir dakika, bir dakika ya. Oyunu bir anlasaydım. Bakın oyunda bizim yeteneklerimiz var, tamam mı? Her seviye atladığımızda at mı olmak istiyorsun? Çita mı? Yılan gibi mi? Deve gibi mi? Falan böyle. Ben at almak istiyorum. Atı alıyoruz. Şimdi hıp hızlı koşacağız atı alıp. Sakin olun, sakin olun, sakin olun. Q'ya bastığım zaman hep hızlı koşacağım. Diğerlerini şeyden ısırmam lazım. Şimdi bak ısıracağım, görün. Kafa kafaya ısırırsak olmuyor. Allah, arkadan saldırdı. Arkadan saldırdı. Arkadan saldırdı. Hayır. İşte bakın, beni ısırdığı yerden biz de ısırmaya çalışacağız ve onların hepsini yiyeceğiz. Ama şimdi atı alıp gerçekten gerçek ben olarak oynuyorum. Gerçek ben böyle oynuyorum. Bunu görüyor musunuz? En büyüklere saldırır. En büyüklere. Dişlerini gördünüz mü? Yılan diş, yılan gibi dişleri vardı. Eğer yılan gibi dişlerin... Oha! Kelebek oldu kaçtı. Beni ısırmış bu arada o. Hadi bu bir ısıramadım. Bana zehir bulaştırmış. İleride de yılanı alırsanız diğerlerine zehir bulaştırabiliyorsunuz. Oha, bu da bayağı iyi bir özellikmiş yalnız. Bizi korkutuyor böyle yere vur. Aha, ısıracağım. Isıracağım vallahi ısıracağım. Isırdım 251. Görünmezlik var. Bu dibe giriyor. Kunduz gibi böyle dibe giriyorsunuz. Bu havadan kaçıyor. Bu böyle üzerine atlıyor bir anda. Görünmezliğimi seçeceğim. Görünmezlik güzel. Görünmez oluyoruz şimdi. Görünmez oldum bakın, gidiyorum görünmez. Aha, birisini direkt ısırdım, kafayı çarpıştı. Şunu ısırmak istiyorum. Koş koş. Hıp hızlı koş. Koş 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 koş. Allah bana keskin hareketler yaptı. İnşallah hızlı koşması yoktur. Görünmezlik bastım. Herkes ona gittim zannediyor ama ben Stoffers'a gidiyorum. Stoffers'ın arkasından bir anda çıktım ve ısırdım. Oo, işte görünmezlik taktiği böyle bir şey. Muka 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 muka. <gasps> Taktiği kes! Beni ısırıyorlar. Isırmayın beni artık. Gel bakayım buraya. Bana artistik yapıyorsun. Görünmez olalım hemen. Aha, şunu ısırmam lazım. Allah, görünmezliğim boşa gitmeden. Şunun arkasından koşup hemen ısırmam lazım. Hadi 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 hadi. Isır ısır ısır ısırdım. 425 ısırdım. Bir daha ısır. Bir daha ısırdım. 800. Şimdi yılan zehirli ısırık alıyoruz arkadaşlar. Yeni yetenek. Bu yılan zehirli ısırıkla birisini ısırırsam ona önünden veya arkasından ısırdığım hiç fark etmiyor. Bir zehir bulaştırıyorum ve sürekli o buna hasar veriyor. Şimdi buna bir zehir bulaştırayım bakın. Zehir. O da yılanmış, ben de yılanım. Kaçlık zehir bulaştırıyoruz. Aa, bu neden duruyor peki? Neden duruyor? Bunu arkasından ısırayım ben. Frene nasıl bastı o? Resmen frene bastı ya. Aa, zıplama özelliği var.
Azıcık kaldı mesafe, hadi. 3, 2, 1, ısıracağım seni. Yiyeceğim seni. Yiyeceğim seni. Yedim 1200 ve frenzy. Bu her level atladığımızda cooldown'u mu düşürüyordu? Öyle bir değişik bir özellikti. R olarak skill'e geldi. Şimdi kim var? Aha, Ankton. Arkadan ısırdım. 2600. Manyak özellikler işte bunlar. Ayı özelliğini alırsak vurduk mu diğerleri kaçıyordu galiba. Hangisini alsam ya? İleriye doğru bu koşuyor ve hiçbir şekilde durdurulamıyor. Süper bir hızlı koşu yapıyor. Şunu alalım. Süper hızlı bir koşu yapalım. E skill'i bakın kullandım. Manyak bir koşu yapıyor. Çok hızlı bir süratli bir şekilde koşuyor ve yakalanması imkansız. Ben bunu kullanacağım. Bundan sonra da Q'ya basacağım ve hepsini öldürmeyi planlıyorum. Bakın bana taktik yaptığını düşündü. Ama hemen oradan kaçtım. Şimdi görünmezliği basacağım. Buna döneceğim. Görünmezliği bastım. Neresinde olduğumu bilmiyor tabii ki de. Arkasından yılan ısırığını bulaştırdım 82-82. Ne oldu he? Ne oldu? Beni yemeye geliyordun. Ne oldu? Gel beni yemeye gel. Gel bakayım seni de yiyeyim. Sizleri de yerim. Gelin. Şöyle bir duralım ve jete bağlayalım. Oha, 820 ısırdı beni. Adiye bak. Azdan az, çoktan çok gidiyor arkadaşlar. Bayağı bir puanım olduğu için ısırdıkları zaman da çok puan kaybediyorum. Ama hepsini şöyle hemen şurada toplayalım. Kaybettiğimiz puanları. Görünmezlik basacağım şimdi. Şimdi görünmezlik geliyor. Bayağı bir büyüğüm. Büyük olduğum için insanlar beni yem olarak tercih edebiliyorlar. Şuna doğru koşalım bir. Hadi bakayım. Açın yolu, açın. Geldim geldim. Aa, kunduz bastı. Ben de görünmezlik basayım o zaman. Kunduz burada bir yerlerdedir muhtemelen. Aynen burada. Seni yiyeceğim dostum. Benden kaçamazsın. Ha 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 ha. Isırık. <gasps> Arkamdan ısırdı. Arkamdan ısırdı. Birisi beni ısırdı. Onu ısırdım, onu bitirdim. Şunu da yiyeceğim. Şunu da bitireceğim. Bakın şimdi oraya doğru hızlı bir koşu yapacağım. Oraya doğru hızlı bir koşu yapacağım. Hazırım. 3, 2, 1. Jet geliyor. Uhu, şuraya doğru koşalım şimdi. Sugar Boom, Sugar Boom'un üstüne gidiyorum. Sugar Boom. Ay ya. Oha, 3500 ısırdı beni. 3000 ısırdı. Bayağı kuvvetli ısırdı. Ayvayı yedik. Ayvayı yedim. Isırmayın, ısırmayın, ısırmayın. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Arkadan Unknown geliyor bir tane. Onu ısıracağım şimdi birazdan. Birazdan işim bitti dostum. Hop şunu bir yiyeyim. Hop 1000 vurdum, yedim, onu bitirdim. 1000 puan geldi ondan. Şuraya doğru bir hayvanat koşusu yapayım ben şöyle bir durdurulamaz koşu. Ama kimse çıkmadı önüme. Önünüze biri çıkarsa durdurulamaz koşu yaparken onun işini direkt bitiriyorsunuz. Görünmezlik burada. Aha, Kutul bir. Şunu bir yiyelim arkadaşlar. Oha, nasıl fark etti? Nasıl fark etti? Müthiş refleks. Bir şey söyleyeyim mi? Müthiş. Ya al işte, arkamdan gelip ısırık bulaştırdı bana. Muffin, seni yiyeceğim ki. Aha, şunlara bir koşu yapayım. Hadi. Hop küt! Parçalara ayırdım. Parçalara ayırdım. Hadi hadi. Unutma, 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 unutma. Dönme bana, dönme bana, dönme bana. Aha, bulaştırdım ki. Virüs bulaştırdım ki. 5000 5000 puanlarını yiyorum onun. 5000 5000 bir daha yedim. Bir daha 5000, kocaman oldum. Kocaman oldum. Şu renge bakın. Turunculardan oldum. 9. sıralamaya girmişiz. Aa, 9. siz göremiyorsunuz şu anda. Vay Allah Allah. 9. Hemen ilk 3'e girmem lazım. Bayağı bir puan kazandım. İlk defa böyle oldu. Ham gelişiyor. Hamı yiyemezsin. Gel de seni bir ısırayım. Gel de. Gel de sana doğru bir koşayım. Gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel artist. 8000 puan kaybettim ya. Kaçtım buradan. 8000 puan kayıp nedir ya? Of ya. Ne güzel. At alıyorum. Isırdım Miko'yu ve biraz vurdum ona. 200 vurdum. Başka var mı? Başka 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 başka. Güçlülerin yanına gitmem lazım. En güçlü. Aha. Görünmezlik geldi. Aha şu Burrow'u alacağız. Birisi bize saldırdığı zaman yerin dibine gireceğiz. Sonra bir anda çıkıp üstlerine kedi atlayışı yapacağız. Taktiğimiz bu. Bu stratejiyi uygulamamız lazım. Şimdi birisinin bize saldırması lazım. Gerçekten en güçlüler. Aha şurada bir tane en güçlü. En güçlülere saldır. Bakın şuna bir uygulayalım. Uyguladık. Şu anda geçti. Aa, tekrar W'ye basabiliyor muyum? Ha, tekrar W'ye basınca çıkıyormuşuz. Tamam. Hadi. Ah be. Ah be. Ah be var ya. Hadi kaç. Ya kaçamadım ya. 600 orada tek attı. Uf. Kaçıyorum 2 saniye 1 saniye saldır. Oha, o nasıl bir saldırıydı? Hızlı zıplama varmış. Arkadan ısıracağım valla. Hadi. Isırdım. Yılan zehri. Yılan zehrini alıp şimdi tekrardan o adam çıktığında başlayacağım ben. Azdan az çoktan çok gider. 1907, 1907. 3007. Fil alıyorum bu sefer, fil. Fil aldım. Fil ne işe yarıyor? Aa, bir anda yere vuruyor. Fil. Tamam, fil yapacağız.
Bunu ben öldürdüm resmen bunu. Hayır geliyor, vallahi geliyor, vallahi geliyor. Ya tek attı arkadan ya. Ya tek attı Allah. Keşke kaçsaydım ya. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.